Size merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Efe'nin kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk önce videoya geçmeden önce Efe'nin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve abone olmayı unutmayın.
Zil çalmayı da unutmayın.
Şimdi evet arkadaşlar, bugün biz pet tanıtacağız.
Pet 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 pet
Evet.
Evet, ben ilk önce seninle başlamak istiyorum.
pet.
Ay.
Neden bana basıyorsun?
<laughs> Seninle başlamak istiyorum. Ekranı da düzgün bir tıklamasın.
Ondan sonra ablamla ben başlayacağım.
Ben sana deneteceğim pet. Ee, ne olsa
Hangisini koymak istiyorsun?
Ada golem.
küçük hayalet olsun.
Hayaleti denemiştik ama.
Bu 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 bu. Küçük küçük hayalet. Küçül hayalet.
Bir de reddediyormuşum.
Küçül hayalet.
Hemen deniyorum.
Küçük hayaletimi de edeceğim ben. Petler.
Şimdi biz ablamla yapacağız.
Hı. Daha dur ya.
Woohoo, çok tatlı.
Dene hatır.
Evet, bu burada bu arada binek.
Baba da ben de
Ben yaptım ona.
Üstüne binek. Bakın.
Binek keçi. Keçi mö mö mö.
Zeynep, sen de abinle beraber.
Keçiler mö ya der.
Ben yaparım. Sana ne güzel şey vereceğim.
Evet.
Keçiler mö der.
Evet.
Güzel şey vereceğim bak. Güzel bir şey olacak.
Tamam.
Bana niye atıyorsun ya? Abla mı?
Evet, şimdi ikinci deneteceğim şey. Onlar şimdilik sende kalsın, videodan sonra alırım.
Tamam.
Ee, ne denetsem?
Muhsin.
Ne denetsem? Düşünüyorum. Ben.
Ya balık bakımlı köpek.
Bakımlı köpek.
Ay bu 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 bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Çok tatlı.
Ay arkadaşlar, enayiyi kandırdık yemin ederim. Arkadaşlar bu arada bebek varsa sakın ama sakın kimseye vermeyin.
Benim gibi enayi olmayın.
Çünkü arkadaşlar gerçekten çok değerliymiş ve bu iki gün sonra gidecekmiş.
Daha aldım.
İki ekmek aldım, eve gidiyor.
Ve bu iki gün sonra gidecekmiş. Sen istersen bir de kardeşinle yap.
Abla ya orada ben yaptım uzun süre.
Tamam, evet, aç bakayım bana.
Zeynep at abi.
Ay dur, nerede lan? Kabul. Heh, dur şunu kucağıma alayım hadi.
Hadi bakalım.
Şu ben sana ne deneteceğim?
Ben sana ne koyayım? Dur bak.
Çubu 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 çubu.
Arkadaşlar lütfen güzel yorumlar yapın ve kanala abone olup like atın.
Düşünüyorum sonra.
Çekiliş var bu arada.
Çekilişe de katılın.
Ateşi denesem.
Evet, çekiliş video, duyuru videosunda belirttik her şeyi.
Oha ne kadar kopya lan bu. Kopya gibi.
Evet. Benim de.
Ama geri ver.
Evet.
Çekilişe katılmayı unutmayın. Gerçekten güzel çekilişler ve sadece iki kişilik.
Daha çoku da olabilirdi yani arkadaşlar.
Evet ve yedi abonede çekilişi yapacağım.
Of ne kadar iyi. Baksana ateş yanıyor. Ateş.
sekiz abonede de kimlerin e, şey oldu kazandığını açıklayacağız ve abone olanlar da er, edit
Kazandığını.
Bir tane tilkim var benim zaten.
yapıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olanlarla edit oluyor. Ya çok güzel bir şey değil mi? Siz de kanala çıkıyorsunuz, videolara çıkıyorsunuz. Bence abone olmalısınız.
Ben de eskiden öyleydim.
Evet.
Ama şimdi ben video yapıyorum.
Ya zaten arkadaşlar abone oluşu ücretsiz bilmeyenler için.
Eliniz kırılmadıysa.
Yani çok boş yapmayalım ama devam edelim artık.
Oha.
Evet. Efe ne yapıyorsun? Boş mu yapıyorsun?
Yok geziyorum. Gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum.
Nereye çıkıyorsun?
Ateş yanıyor elimde.
Trade at.
Trade ne ya?
Evet.
Cahil diyor lan.
Abi içine kafanı koyayım mı?
Evet devam ki.
Yok.
Bunun içine.
Ben sana.
Bakımlı göbek.
Tövbe estağfurullah.
Lastiği takmışlardır.
Efe bir şey dönüşüyor.
Bakımlı köpek.
Evet. Bu arada arkadaşlar bakımlı köpeğe ne verirsiniz?
Bakımlı.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu lastiği takmışlar.
Foto versinler.
Hadi kabul et artık.
Aa yes be, bakımlı köpek enayi.
Abi sizin eski lastik
Enayi de enayi.
Sen daha enayisin.
Enayi. Ne?
Mutlini verdin.
Mutlum benim değerli petim.
Hem bu uçuyor yani. Bence bu daha güzel. Rengi de bembeyaz.
Vay bu. Daha iyi. Enayi.
Enayi.
domuz uçuyor mu?
Arkadaşlar yorumlara yazın sizce hangisi daha iyi?
Domuz nasıl uçsun ya?
Yorumlara yazın sizce hangisi daha iyi?
Bence bu da. Kıt kıt kıdak der bu.
Bence benimki daha güzel.
Enayi.
Bu demek.
Enayi kandırdım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Efe'ye dört abone yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Kim abone olduysa Allah'ın kulu.
Ela X'e diye bir arkadaşımız oldu. Ona çok teşekkür ederiz buradan.
Evet.
Ve öbür aboneliklere de çok teşekkür ederiz.
Allah razı.
Onun kim abone olduysa.
İyi ya, iki kişi olmuş.
Dört kişi abone olmuş bize.
Evet kardeşinle yap bir tane de.
Zeynep gitti, yok. Öldü.
Tamam o zaman devam edelim biz.
Neredesin?
Kardeşim uçuyorum.
Uçuyor yıldızlara bir fermaya.
Hı?
Ne deneyelim?
Gelin bir dakika ben. Soyut ilgisi zaten ablamlardı.
Arımı vereyim sana. Arımı, arımı.
Ben de sana bebek bozayı vereceğim.
Of of.
Bu arada, ha bu arada bebek bozayı ne verirsiniz arkadaşlar? Değerli bir şey çünkü.
Bunda iki tane bozayı var. Bir bebek, bir büyük. Ada gula gula o.
Benim de vardı ama.
Vini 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 yo.
Benim de vardı ama büyüğü.
Ya be o.
Sana mı vermiştim büyüğünü?
Bu arada bu video sadece deneme amaçlıdır. Ee, videodan sonra geri alacağım petleri. Sonra öbür videolarda demeyin yani. Neden bu petler yok sende diye.
Bozayı çünkü bu mö der.
Bunun ne dediği için?
Bundan bende üç tane oldu şimdi.
Kopke.
Arıdan.
Kopke kopke. Yala onu. Nom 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 nom. O kımıldayamıyorum. Bug oldu bana.
Arkadaşlar bu arada Efe bana dedi ki yani birkaç abone sonra sana çok büyük bir sürpriz yapacağım dedi.
Neden üç tane?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Hı. Ya niye herkes oynuyor?
Bazen de kamera arkasında gülüyor.
Çubuli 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 bu çubuli.
Arkadaşlar desene ben de çıkayım odadan. Arkadaşlar ben odadan çıkıyorum.
Tamam. Enayi gitti, gitti de gitti, gitti de gitti. Arkadaşlar hesabına gizlice gireceğim. Hediyesi o o o. O. Gel içeri.
Geleyim mi?
Gel içeri. Bozayı. Ayı geldi gördüğünüz gibi.
Geldim.
Arda Gula. Hadi ya pet takası.
Başlat.
Pet takası.
Videoyu başlat.
Başladı zaten. Pet takası istiyorum. Önce biraz güzelce.
Ya oyuna da. Efe Duruli.
Dur bakayım ya.
YouTube'u.
Hadi geri verelim.
Oha.
Tamam artık aldıklarımızı geri verelim.
Şey mi geri ver.
Ben de bu kadarcık kala kaldım.
Keselim mi? Ne vermiştin? Soy mu?
Sende çok az var, bende daha çok var. İçini açtım.
Evet kamera arkası.
Bak içinde kadar.
Kamera arkası değil arkadaşlar. Bakımlı köpek. Arı mı ver? Hadi.
Kabul et artık.
Ben sana attım ama.
Video çekecek herhalde, davet ediyor.
Bilmiyorum, ben çekeceğim.
Neyse videodan sonra gidelim.
Kim?
Aa.
Ama benim üstüne binekti.
Üstüne binek miydi?
Evet. Oha süresi olmuş. Üstüne binekti benimki.
Başka var mıydı?
Ate vardı.
Ateş tilkisi Zeynep'te.
Çok hayalet. Ben sana ne? Aa, Neon Doğan.
Ha doğru.
Neredesiniz siz?
Ee?
Bana gelmedi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim.
Bitti arkadaşlar.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Lütfen.
Lütfen atın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.